Hoş bulduk. Çok iyi duyuyorum.
Sayın Başkanım, sesiniz çok yüksek ve enerjisi iyi geliyor. Sizi uzun bir süredir görüyoruz, takip ediyoruz. Bu heyecanla eğitim için de çok şey yapıyorsunuz, biliyoruz. Eğitim adına bir kanal olunca ve bizi tebrik etmek için aramanız hakikaten bizi çok mutlu etti. Nasılsınız? Kahramanmaraş nasıl?
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni kanalımız da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu gençlerin eğitimine kanalımız aracılığıyla da katkı sunacaksınız.
Sağ olun Sayın Belediye Başkanım. Dulkadiroğlu'nda eğitim adına neler yaptık? Biraz bahsetmek ister misiniz?
Şimdi şöyle, bizim gençlik merkezi organizasyonlarımız var. Bizim Dulkadiroğlu'nda bölgemizin en büyük gençlik merkezi var. 5000 metrekare kapalı alanı bulunan gençlik merkezimizde çok yoğun bir şekilde gençlerimizle yaklaşık 3 yıldır iştigal ediyoruz. İkinci bir gençlik merkezimiz de inşallah 3 aya kadar bitecek. Gazi Paşa mahallemizde. Bu gençlik merkezleriyle gençlerimize eğitecek, öğretecek, onlara hoşa vakit geçirecek mekanlar sağlamayı hedefledik. Bu minvalde de inşallah çalışmaya devam ediyoruz. Gençlerimizi önemsiyoruz. Onlara karşı bizim sorumluluğumuz var, vebalimiz var. Bu sorumluluğumuzun gereklerini yerine getirmek için de elimizdeki imkanlar ölçüsünde gayretleri gösteriyoruz. Yaklaşık 6,5 yıldır. Bundan sonra da bu minvalde inşallah çalışmaya devam edeceğiz. İşte en son geçen hafta içerisinde yine yeni eğitim öğretim yılının açılması münasebetiyle Maraş'ımızdaki, bölgemizdeki okullarımıza her yıl rutine bağladığımız bir kırtasiye yardımımız oldu geçen hafta içerisinde. İşte okullarımızın mekanlarının düzenlenmesi, tüm okulların üzerinde aşağı yukarı Dulkadiroğlu Belediyesi'nin eli, onların çevre düzeni, boyası, badanası vesairesi, elimizdeki imkanlar ölçüsünde gençlere, gençliğe, eğitime katkı sunma adına gayret gösteriyoruz. Bundan sonra da bu minvalde çalışmaya inşallah devam edeceğiz.
Evet Sayın Başkanım, okumayla aramız nasıl? Okuyor muyuz?
Vallahi çok da okuyoruz diyemeyiz ama fırsat buldukça okurum. Özellikle son Osmanlı tarihi, son Osmanlı, son 100 yıl, 2. Mahmut'tan itibaren Osmanlı tarihini çok merakım var. Döndürüp döndürüp okurum yani.
Öğrencilerle ilerleyen zamanlarda Dulkadiroğlu bölgesinde oturan öğrencilerle inşallah ilerleyen zamanlarda sizi bir araya getirip Başkan ve Öğrenciler Bir Arada isimli bir program düzenlemeyi düşünüyoruz. Uzun uzun konuşuruz Dulkadiroğlu'nu, Kahramanmaraş'ı, eğitimi ve öğrencileri.
İnşallah.
Bu telefonunuz bizi çok memnun etti, motive etti. Buradaki çalışan, staj yapan bütün öğrenci arkadaşlar da telefonunuzdan mutlu oldu. Yayın hayatımızda inşallah sizler gibi kıymetli belediye başkanlarımızı, büyüklerimizi her zaman yanımızda hissetmek bizi güçlü kılacaktır.
Allah razı olsun. İnşallah.
Gençlere ve öğrencilere hem eğitim hem de pandemiyle birlikte son mesajınız ne olur Sayın Başkanım?
Vallahi gençler bizim geleceğimiz. Eğitimde çok çok önemli. Fakat eğitimin şartları, yöntemleri sürekli değişmekte. Bu değişime ayak uydurarak inşallah eğitimli genç nüfusla ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinden daha yükseklere çıkartmak için hep birlikte inşallah gayret göstereceğiz. Gençlere tembihimiz eğitim insan hayatında olmazsa olmaz bir kural, kaide. Bundan dolayı gençlerimizin bu eğitim konusunda çok çok hassasiyete davet ediyoruz. Biz de Dulkadiroğlu Belediyesi olarak üstümüze düşen vazifeyi gençlerimiz için yerine getirmeye devam edeceğiz inşallah.
Yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de sizlere.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.